Şimdi öncelikle seçmenin kaygısı çok haklı ve yerinde. Seçmenin kaygısının temelsiz olduğunu söylemek akıl fukarası olmaya gerektiriyor. Türkiye'de geçmiş dönemde yapılmış seçimlerde iktidar ve yandaş partilerin sandık güvenliğini nasıl hiçe saydığını, en yakın yerel seçimlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi pusulasına giren iki pusuladan birinin geçersiz sayılıp diğerlerinin geçerli sayıldığı ve YSK'nın infial yaratacak kararlar aldığı seçim süreçleri yaşandı. Dolayısıyla aslında yurttaşın ve seçmenin kaygısı çok yerinde ve anlaşılabilir. Bu sebeple yurttaş sandığa yansıttığı iradesinin aynı şekilde sandıktan çıkmasını da bekliyor doğal olarak. Demokratik bir hukuk devletinde olması gereken de yurttaşın iradesinin sandığa yansıyabilmesi ve doğru bir sonuç alabilmesi için sandıklara sahip çıkmak. Yurttaş bunu nasıl yapacak? Siyasi partilerin sandık kurulu üyelerine kayıt olabilirler, müşahit olabilirler ve bağımsız kuruluşlar adına seçim gözlemcisi olarak sandıklarda bulunabilirler. Seçim başladığı andan itibaren akşam saat 5'te seçimler sonuçlanana kadar geçen süreç içerisinde sandıkları düzgün ve dikkatli şekilde takip etmek, özellikle deprem bölgesinde kayıp olan, hala gayiplik kararı hakkında gayiplik kararı verilmemiş olan seçmenlerle ilgili oy kullandırılma riskine karşı orada bulunan müşahitler ve sandık kurulu üyelerinin kimlikleri doğru kontrol etme ve oradaki kişilerin, gelen kişilerin kimlikteki resimle benzemiyorsa bunu derhal orada torbadan çıkan tutanağa kayıt altına aldırması gerekiyor. Onun haricinde seçimler oyların kullanılmasıyla beraber bitmiyor. Sayımına katılmak, sayım bittikten sonra da ıslak imzalı birer tutanak alıp eğer bağımsız birer gözlemci ise bu tutanağı alan kişiler onu kendi çalışma yürüttüğü kurula, eğer parti üyesi ise de kendi partisinin bulunduğu il veya ilçe teşkilatlarına ıslak imzalı tutanağa ulaştırmak durumunda. Aksi takdirde seçim hilesi yapmak çok mümkün. Özellikle deprem sonrasında, deprem bölgelerinde yaşanan adres ve ikamet yıkımları sonrasında bir sürü seçim hilesinin yapılabileceği durum söz konusu. Yurttaşların ve seçmenlerin bu konuda uyanık ve dikkatli olması gerekiyor. YSK tarafından verilebilecek olan hukuka uygun olmayan kararlar. Konuşmama başlarken YSK'nın İstanbul seçimlerinde aldığı infial yaratan kararlardan bahsettim. Bu seçimde de YSK'nın bu ve buna benzer infial yaratacak kararlar almaması için seçmenin ve yurttaşın sürekli tetikte olması lazım. Seçimler ve dökümler bitene kadar, resmi olarak seçim sonuçlanana kadar hakkını ve iradesini koruyacak sandıklara sahip çıkacak şekilde tetikte olması lazım. Deprem bölgelerinde belli yerlerde konteynerler kurulacak. O konteynerlarda portatif yapılarda oylar kullandırılacak.
Ona dair sabah seçim başlamasıyla beraber sandık kurulu üyeleri kendileri ve müşahitler o saatte orada hazır bulunacaklar ve kabinleri kontrol edecekler. Oralardaki kontroller, başta yapılan kontroller, torba açıldığı zaman YSK'dan gelen torba açıldığı zaman torbadan çıkan zarfların ve pusulaların sayımı, arkalarında mühürlerin bulunup bulunmadığının kontrolü önemli. Çünkü o sahada konteyner yapılar içerisinde kamera ve güvenlik tedbirleri bulunmadığından çok hızlı bir el çabukluğuyla ve benzeri hilelerle bunların değiştirilmesi mümkün. Burada da özellikle konteynerlarda oy kullanacak olan seçmenlerin kendisinin, yurttaşın kendisinin ve orada görevli olan kişilerin buna dikkat etmesi gerekiyor.